Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün biraz düne göre erken video çekiyoruz. Ancak Borsa İstanbul'a baktığımızda sürekli bizim direncimiz olan veya desteğimiz olan dört bin dört yüz kırk dört bin dört yüz elli yediler elliler civarında bir gün boyu savaş verildiğini ve bu savaşın sonucunda dört bin dört yüz dörtlere doğru aşağıya doğru çekilen bir borsa ve dört bin dört yüz yetmiş birlerde yukarıya giden bir borsa. Ancak yine de dört bin dört yüz ellinin veya dört bin dört yüz kırkın altına üstüne çıkamayıp altında dört bin dört yüz yirmi yedi ile kapatan bir borsa olduğunu görüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii baktığımızda teknik analizde o sıkışan üçgen formasyonunun hemen altında bir düşme var. Yani o evet sıkışan üçgen formasyonu aşağıya doğru kırdığı görülüyor. Ancak formasyonlar yüzde yüz çalışacak diye bir durum yok. Onun altında yatay bir destek var. Onun altında da Fibonacci yatay desteği var. Bunu teknik analizde göreceğiz arkadaşlar. Formasyonlar yüzde yüz çalışacak diye bir şey yok. Yani hemen öyle enseyi karartmamak lazım. Formasyon önceki algoritmaların davranış biçimlerinin birer ayak izleridir arkadaşlar. Yani formasyon nedir? Daha önce algoritma böyle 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 yapmış, şimdi de böyle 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 yapabilir diye bir tür tahminde bulunmadır. yüzde yüz çalışacaksınız diye bir şey değil. Bu formasyonları Pala da biliyor, algoritma da biliyor. Bu formasyonlara uygun tuzaklar da kurabilir. O yüzden borsada bir tane doğru şey yoktur. Çünkü bir tane doğru şey bile olsa herkes o şeyi bilir ve para kazanır. Borsanın kontrol eden milyonlarca bileşeni vardır. Bu milyonlarca bileşenin kombinasyonu, permütasyonu sonucunda hangi sonucun çıkacağını öngörmek gerçekten çok zordur. Ne kadar tecrübeli, ne kadar usta olursanız da olun. O yüzden hemen enseyi karartmamak gerekiyor. Ancak sosyal medyaya baktığımda, internette, YouTube'da veya Twitter'da önceden finansal özgürlük, temettü geliri, uzun vadeli yatırım, uzun vadeli hisseler diyen birçok insan uzun vadeli yatırıma inanmadığını söylüyor. Şimdi söylüyor. Niye? Borsa dört bin dört yüze geldiğinde. Arkadaşlar ben borsa beş bin dört yüze geldiğinde bundan yedi sekiz ay önce ben uzun vadeli, hatta geçen sene borsa yükseliş trendindeyken bile uzun vadeli hisse yatırımına ben inanmıyorum demiştim. Çünkü iki bin otuz sekizler, iki bin yirmi sekizlere hedef gösteren üstadlar, artık onlar öyle diyeceğim yani sözüm ona üstadlar, şimdi dönmüşler borsada enseyi karartıyorlar. Evet ense, evet görüntü hoş bir şey değil. Ancak ben o zaman bu insanlara, bu küçük yatırımcılara sigara paralarıyla bile Borsadan, yani sigara içmeyin tabii, sigara sağlığa zararlıdır, onu demek istemedim. yirmi lira, yani paranın miktarı açısından söylüyorum sigara parası diye. yirmi liralara otuz liralarıyla bile siz gidin işte Ereğli alın, siz gidin Aselsan alın, yok finansal özgürlük, temettü emekliliği diyenler de sizlerdiniz. Ben o zaman bunu böyle yapmayın arkadaşlar. yirmi lira da olsa otuz liranız olsa yükselmiş bir hisseyi almayın. Tamam, trade edemiyorsanız bile satmayın, bir kenara koyun. Borsa, bunu fonda değerlendirin veya başka bir şeylerde değerlendirin. Borsa düştüğü zaman o paralarla aynı miktarla, aynı miktar parayla daha fazla o hisseden alırsınız dediğimi gün gibi hatırlıyorum. O zaman troller, o zaman bu insanlara inanan insanların hepsi beni, bana hücum etti. Ben o zaman dedim ki arkadaşlar bu, bu yani size sürekli elli lirayla yüz lirayla elinize geçen iki yüz lirayla gidin. iki yüz lira işte bir hamburger yiyeceğime yedi tane Ereğli alırdım. on tane e, simit yiyeceğime on tane şişe alırdım. E, o bir koli yumurta alacağım dört tane e, e, bilmem ne alırdım diyen insanların tweetlerini okudum ben. Ben o zaman dedim ki arkadaşlar bu böyle olmaz, bu düştüğü zaman çok da can yakabilir. Ve ben dedim ki temettü emekliliğine değil temettü gelirine inanıyorum. Trade yapamıyorsanız bile borsa yükseldiği zaman malınızın yüzde yirmi beşiyle satın, kenara koyun. O kadar çok eleştiri yediğimi hatırlıyorum ki. Şimdi o sizlere bunları tavsiyede bulunan üstadlar pişkin pişkin Twitter'da, pişkin pişkin YouTube'da sizlere şimdi kalkmış akıl veriyorlar. Arkadaşlar benim belki de eleştiri yapmam, borsa dipteyken umut vermeye çalışmam, borsa zirvedeyken size karamsarlık aşılamaya çalışmam. Çünkü borsa zirvedeyken size satın demek riskli bir şey. Borsa dipteyken de alın demek riskli bir şey. Bu kadar açık söylüyorum. Ancak bunun tersini yapıyorum. Belki de çok eleştiriyorum. Borsa zirvedeyken aman dikkatli olun. Burada yüzde yirmi beş malınızı verin. Çok fazla coşmayın. İşte sahillere Ereğli yazmayın. Evinizi satıp, arabanızı satıp Twitter'da koyup Ereğli almayın demeye çalıştım. Ha şimdi de o zamanlarda da eleştiriyordum. Şimdi bor enseyi karartmışlar. Yok uzun vadeli yatırım inanmıyorum. Şişeye inanmıyorum. Ereğli'ye inanmıyorum. E arkadaş yani bu kadar da ense karartılmaz ki, burada yatırımcının psikolojisiyle oynanıyor değerli arkadaşlar. Yani gerçekten ha şimdi o yani sigara içmeyin elbette de sigara parası otuz lira kırk lira paralarınızı biriktirdiyseniz şimdi gideceksin Ereğli'yi alacaksın, şişeyi alacaksın. Yani dört bin dört yüz endekslerde, dört bin üç yüz endekslerde, beş bin dört yüzlerde altı binlere, on binlere hedef gösterip de düştükten sonra kıvırtmanın hiçbir alemi yok. Bu kadar basit. Siz eğer zirvede malınızın yüzde yirmisini satabilseydiniz, aşağıda alabilseydiniz, dört kere beş kere bu işi yapsanız sermayeniz kadar para kazanmış olursunuz. Çünkü yüzde yirmi beşini satsan, dört kere zirvede satıp biraz aşağıda alsan, dört kere bu işi yapsan zaten ciddi paralar kazanırsın. Şimdi arkadaşlar Bugün ne vardı? Merkez Bankası'nın kararı vardı. Merkez Bankası'nın kararı neydi? Faizleri sabit bıraktılar. Ben ne diyordum arkadaşlar? Bize bir hikaye lazım. Hikaye ne lazım? İşte Merkez Bankası'nın bir elli baz puan arttırması. Bu bir hikayedir. Bu bir ateşlemedir yani piyasayı. Bir şoka uğratmadır. Böyle bir soğuk duş etkisidir. Yani ben bağımsızım. Ben gerektiğinde bu faiz kararını da alabilirim demektir. E bu hikayeyi yazdı mı Merkez Bankası? Yazmadı. Yazması lazım. elli baz puan. Ne bununla fakir olursun ne zengin olursun. Ama piyasaya çok güçlü bir mesaj verirsin. Zaten Merkez Bankaların asli görevi oturup teknik analiz falan yapmak değil. Teknik bilançolara bakmak falan değil. Piyasayı sözlü olarak yönetmektir. Sözlü olarak. Bunu Amerika çok iyi yapıyor. Powell çok iyi yapıyor ve Fed çok iyi yapıyor. Fed'in. Fakat bizdeki Merkez Bankası ve Merkez Bankası çalışanları bu sözlü müdahaleyi yapamıyor. Sözlü müdahale rakamsal müdahaleden çok daha önemlidir arkadaşlar. Şu aşamada var ya, bakın samimiyetimle söylüyorum. elli baz puanla hiçbir şey olmaz. Yani ne ülke batar ne seksen milyon insan fakr zaruret içerisinde girer ne de başka bir şey. Ama o elli baz puanın öyle bir soğuk duş etkisi vardır, öyle bir piyasaları fişekler ki belki bugün birçok hisse tavan tavan kapatırdı. Ancak olmadı arkadaşlar. Şimdi ne diyoruz? Bugün karışık bir sinyal verdi. Marketler düşüyordu. Enka düştü, Sasa düştü baktığım kadarıyla. BİM, BİM yatayda biraz negatifti. Şok Market ve Migros düşmüştü ki bence enflasyonist sistemlerde ben marketleri tek geçerim arkadaşlar. Enflasyon varsa yani ihracatçı firmalar kadar marketlerde bunu şak diye hemen anında hasılatlarına fiyatlarlar ve güzel bilançolar getirirler. Neyse, biz bu ıı, karışık senaryoyu niye yapıyor borsa? Çünkü arkadaşlar Bundesbank Başkanı Nagel Avrupa Birliği sıkılaşmaya devam edecek dedi. Bu iyi bir haber değil. Çünkü sizin ticaret partneriniz, en büyük ticaret partneriniz Avrupa ve ben sıkılaşacağım diyor. Sıkılaşmak ne demek? Ekonomiyi yavaşlatacağım diyor. Ekonomiyi yavaşlatmak ne demek? Avrupa Birliği'nin sizden daha az televizyon, sizden daha az bilgisayar, sizden daha az araba, sizden daha az beyaz eşya alacak demektir. E bu da sizden daha fazla, daha az eşya satarsanız, yani Arçelik'in, Vesbe'nin, Vestel'in, Tofaş Oto'nun, Ford Oto'nun hasılatı daha düşük olacak ve bilançosu daha, yani bir önceki yıllara göre daha negatif gelebilir, gelecek. O yüzden sıkılaşmayı bir türlü bitirmemiz lazım. Bu içerideki hikaye nedir? Bizde Merkez Bankası'nın faiz arttırmasıydı. Olmadı. Diğer hikayemiz nedir? Enflasyonun düşmesi. Enflasyon düşerse borsa gene bankalar eşliğinde yukarı çıkar arkadaşlar. Bakın bu kadar iddialıyım. Yeter ki enflasyon düşsün. kırkın altına insin mesela. Haziran enflasyonu ilk hafta gelecek. üçünde dördünde geliyor. Tam net bilemiyorum. Yani yüzde kırk üç nokta seksen sekiz sanırım şu an enflasyon. Yani şöyle yüzde otuz dokuzlu bir rakamlara gelsin, bankaları fişekler yukarıya doğru.
Bu kadar değil. Bizdeki hikaye budur. Madem Merkez Bankası yazamıyor, ya arkadaş en azından enflasyonla yazın. Ha diğer hikayemiz ne olabilir? Global resesyonu azaltacak faiz indirimlerinin başlaması. Ama Avrupa Birliği kötü dedi. Avrupa Birliği daha da sıkılaşacak dedi. Bu bizim için iyi olmadı ama Fed'den en azından bu Haziran'ın kesinlikle ben pas geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Pas geçilecek ve bundan sonra faiz indirimlerinin konuşulması lazım ki en azından bizim için, bizim borsamızın da dışarıdan böyle fişekleyen yukarıya doğru bir hikayesi olsun. E, hikayeler olmayınca da e, burnumuz pislikten tabiri caizse kurtulmuyor arkadaşlar. bir Ocak'tan üç Ocak'tan beridir, yani neredeyse altı aydır düşen bir borsa. altı aydır düşüp, düşen ve yatayda giden borsayı ben bir tek iki bin sekiz krizinde hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar laf fazla uzatmadan bir grafiklerimize bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Arkadaşlar yol haritamız buradaydı. Şimdi benim hoşuma gitmeyen yer şurası. Gördüğünüz gibi düşüyor ve bu simetrik üçgen formasyonundan çıkıyor. Simetrik üçgen formasyonunun alt tarafını birer direnç olarak yapmış. Gördünüz mü? Bakın tam şurada direnç yapmış ve buradan tekrar aşağıya doğru gelmiş. Şimdi burada ben şurada bir yatay destek çizdim. Videonun başında söylemiştim. dört bin üç yüz yetmiş dört. Bu yatay destek nereden geldi? Buraya kadar düşebilir. Nereden? Şuradan geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuradan fiyat dönmüş. Ne zaman? İşte sekiz Mayıs'ta tak diye buradan tekrar dönmüş. Biz de diyoruz ki ne düşünüyoruz? Evet, bu simetrik üçgeni kırdı. İlla bu simetrik üçgen çalışacaksa tam çalışmak zorunda değil. Belki dört bin üç yüz yetmiş dörde kadar gelir. Eğer tam çalışırsa arkadaşlar aşağıda dört bin üç yüz on birler var. Fibonacci geri çekilmesi. Bu yatay desteklerde burada ondan önce zaten en dip burasıydı. Bu dipi almıştık. Yani buraya gelir mi pek tahmin etmiyorum. Ancak burada bir yatay destek olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Şimdi baktığımızda hareketli ortalamanın oldukça altında olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Tabi buralarda hareketli ortalama trend de tabiatıyla sat verecektir. Borsada teknik sinyaller ve teknik görünüm hoş değil. Değerli arkadaşlar, evet kabul ediyorum hoş değil ama biz hani o zaman borsa yükselirken siz kumarcı mısınız, yatırımcı mısınız deniyordu. Şimdi borsa tüy kaka ellemeyin, gelmeyin, borsaya gitmeyin. E hani yatırımcılık? Aynı adamlar söylüyor bunu. Yani trader mısınız, kumarcı mısınız, şey misiniz, yatırımcı mısınız? Arkadaş ben hem trader'ım hem de yatırımcıyım. Temettümü de alırım. Ancak fiyatına geldiği zaman da satmasını bilirim. Ben bunu bilirim, bunu söylerim ve üç yıldır şu ekranlarda sizi yanıltacak hiçbir şey söylemedim. O zaman dediğimi de biliyorum, çok iyi biliyorum. Arkadaşlar yukarıya çıkarken malınızın trade etmeyi bilmiyorsanız yüzde yirmi beşini, yüzde yirmisini satın. Baktınız BIST otuzda yüzde kırk düşmüş. Arkadaş en fazla bir beş puan daha düşer. Bilemedin on puan daha düşer. Oradan sonra BIST otuz tekrar yukarıya doğru gider. yüzde kırk düştüğü zaman çayını kahveni al, hisseni de al, kenara otur, bekle dedim. Ve hala da aynı fikirdeyim. Yani Allah'ın izniyle de üç yıldır size karşı yüzüm hiçbir zaman da mahcup olmadı. Ama diğer o sosyal medyadaki birçok üstadın kıvırttığını ve Enseyi kararttığını ve şimdi de borsaya tüh kaka dediğini, iki gün sonra, üç gün sonra seçimlerden sonra roket olursa ne diyecek bu insanlar? Ne diyecek size? Sizlere nasıl bakacak? O yüzden arkadaşlar takip ettiğiniz insanlara dikkatli seçin ve sizlere burada gerçekler anlatsın şu ekranlar üzerinde. Yani gerçekten üç kuruş dünya için fazla bir yalan söylemeye de gerek yok. Bu kanalda yer alan ha, e, düşünce ve fikirlerin asla yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Yorgunum arkadaşlar. Ankara'da işler yoğun. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.